Hepinize merhaba arkadaşlar. Müge Anlı ile Tatlı Sert programının psikiyatristi Profesör Doktor Arif Verimli Twitter üzerinden programa veda ettiğini açıkladı. Verimli, vedasını her ne kadar kişisel hassasiyetlere dayandırsa da takipçisiyle yaptığı konuşma ayrılığın sebebini programda partneri Şevki Sözen olduğu ortaya çıkardı. Arif Verimli'ye destek için videoyu beğenip yorumlarda da destek mesajlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Müge Anlı ile Tatlı Sert programının psikiyatristi Profesör Doktor Arif Verimli sosyal medya hesabı Twitter üzerinden programa veda ettiğini açıkladı. Arif Verimli ayrılıkla ilgili yaptığı ilk açıklama şu şekilde. Sevenlerim, dostlarım, on iki sıfır iki iki bin yirmi bir tarihi itibariyle iki bin sekiz yılından bu yana danışmanlığını yaptığım Müge Anlı ile Tatlı Sert programından kendi isteğimle ayrıldım. Öncelikle Müge Anlı ve Rahmi Özkan'a, her zaman saygı ve sevgi gördüğüm bütün A T V emekçilerine ve başta Taner Ercan olmak üzere Mavi Klaket yapıma çok teşekkür ederim. Deontoloji ve tıbbi sınırlarımı bilmek benim yaşam tarzımdır. Aşılamaz çizgimdir. Meslek ilkemdir. Bunun için yüksek hassasiyet gösterme çabası beni yoruyor ve nihayetinde sağlığımdan olmak istemiyorum. Kimseye kırgın değilim. Herkese gönülden başarılar diliyorum. Saygılarımla. Yaklaşık on üç yıldır ekran karşısına çıkan Arif Verimli paylaşımında ayrılık sebebini kişisel hassasiyetlere dayandırdı. Ancak geçtiğimiz günlerde program arkadaşı Profesör Doktor Şevki Özen'le yaşadığı tartışma sosyal medya kullanıcıları tarafından hatırlatılınca gerçeği açıklamak zorunda kaldı. Verimli, takipçisinden gelen "Hocam siz Şevki Hoca yüzünden ayrıldınız değil mi? Kırgınlığınızın sebebi bu." Yorumu üzerine "Evet, teşekkür ederim" diye konuştu. Canlı yayın sırasında Müge Anlı ile ele aldığı bir konu sonrası Arif Verimli'ye "Hocam biz ne yapalım, Bakırköy Devlet Hastanesi'ne falan mı götürelim?" sorusunu sormuştu. Soru üzerine Verimli ise Şevki Sözen'e imada bulunarak "Vallahi Şevki söylesin ne diyecekse o konuda" sözlerinde bulunmuştu. Arif Verimli'nin bu çıkışı sonrası programda kısa süreli gerginlik yaşanmıştı. Müge Anlı yaşanan ayrılık sonrası haberi programın yirmi yedi Ocak tarihli bölümünde vermişti. Anlı, Verimli'nin ertelenemeyecek işleri nedeniyle aralarında olamayacağını kaydetmişti. Konuyla ilgili düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum. Hoşça kalın.